Şirin Baba, yarınki şirin günü için ne şirinleyeceğiz?
Şey, şirin günü yılda bir kere olduğuna göre bir şeyler şirinleyeceğiz işte.
Bence bir gösteri yapmalıyız.
Gösteriden nefret ederim.
Ha, büyük bir ateş yakalım, büyük bir ateş.
Ateşten nefret ederim.
Ya da bir dans, orkestra ve bir şeyler işte.
Orkestradan da nefret ederim.
Ateş yok, gösteri yok, dans yok, ne biçim adamsın. Öyleyse şirin gününden ne istiyorsun sen ha?
Şirin gününden de nefret ederim.
Bir şey söyleyeceğim. Somurtkan akıllı olabilir ama bazen taştan bir kalp taşıyor. Çok acımasız.
Buldum. Kocaman bir kek şirinleyeceğiz.
Bunu niye düşünmedim ki? Heh, burada biraz un var.
Sütü ben getiriyorum.
Dikkat et, işte bal da geliyor.
Bir bakalım. Un,
süt.
Evet, e, bal var.
Aa, yumurtasız yapamayız.
Sıkı dur Azman. Son buluşum dahi yani. Sihirli bir yumurta. Hmm, şuraya koyayım da soğusun bari ve sonra sihirli yumurtam soğuduktan sonra söylediğim ya da istediğim her şey gerçekleşecek. <laughs> O aşağılık yaratıkları ne yapabileceğimi bir düşünsene Azman. <laughs>
Gargamel, koca ağız acıktı.
Ah, felaket geliyorum demez. Çabuk Azman, kapatalım.
Koca ağız yemek istiyor. <laughs> Koca ağız bunu çok sever. Hmm. Hmm, koca ağız yumurtaya bayılır. Hmm. Oh, çok sıcak. Sonra yerim.
Olamaz. E, sihirli yumurtamı aldı. Azman, onu geri almalıyız.
Biraz kestireyim, sonra yerim.
Duyuyor musun? Uyuyor. Hadi çabuk. Bu koca ağız aynı zamanda çok aptal.
Hey! Neden yumurtamı aldın?
İmdat! Azman, durdur onu çabuk. Durdur. Durdur. O. Aa!
Yumurta gidiyor.
Ah tanrım, hiç yumurta yok.
Ama Şirin Baba yumurta olmadan kek yapamayız diyor. Mutlaka bir yerlerde olmalı. Hem bilirsiniz Şirin Baba hep bize der ki...
Bu da ne?
Aa, bu şey bence ya, yumurta.
Güçlü, bu bir yumurta.
Öyleyse bu yumurtayla şirin günü kekini yapabiliriz.
Yumurtalardan nefret ederim.
Yumurtam nerede? Koca ağız yumurta istiyor.
Ha, bu koca ağzın sesi değil mi?
Ah, ne kadar büyük ve korkunç.
Hadi bu taraftan çabuk.
Koca ağız yumurta istiyor.
Ah, çok korkuyorum. Koca ağız geliyor.
Koca ağız acıktı. Yumurta istiyor.
Heh, gitmiş. Hadi, hadi dostlarım, Hadi.
Azman! Azman!
Azman!
Hey Gargamel!
Ah, o yumurta buralarda bir yerde olmalı Azman.
Koca ağzın yumurtası nerede? Yumurta isterim.
Buradan hemen gidelim Azman, çabuk çabuk çabuk.
Hepsi gitti mi?
Evet. Hadi bu yumurtayı köyümüze şirinleyelim.
Aa, korkarım o korkunç Gargamel ve koca ağız geri gelecekler. Oh, Şirin aşkına keşke şu anda köyümüzde olsaydık.
Ah! Ah!
Baksana sen nereden çıktın?
Buraya sen nereden geldin?
Evet, biz buraya nasıl geldik?
Döndünüz mü? Ay bu da nedir? Bu yumurtayı nereden buldunuz?
E, bilmiyorum, birden bir tepeden aşağı yuvarlandı ve biz de onu aldık.
evet, evet,
Anlayamadım. Gerçekten.
Daha kek yapacağız. Bir kaşık şirinleyin.
Buyur Şirin Baba.
Hı, ne kadar da sertmiş. Bu ne biçim bir yumurta?
Bırak ben kırayım Şirin Baba. Oy. Bu yumurtayı kıramazsam şirin balığı sosisi olayım. Oy. Oy, imdat! Sosis oldum, sosis oldum.
Ha. Ha, bir şey dedi. Sonra yumurtaya vurdu. Sonra da buldum. Bu bir sihirli yumurta.
Sihirli yumurtaymış.
Önce ben, ben, ben nefret ediyorum.
Önce ben durun.
Zengin olmak istiyorum.
Mavi çiçekli ve pembe olmak isterdim.
Ha, bir fıçı dolusu sarsaparilla isterim.
Beni dünyanın en iyi çalgıcısı yap lütfen. Ee, beni de Şirin Baba'ya benzet.
Aa, bu güzel, bunu ben de istiyorum.
Hayır, beni Şirin Baba yap, ben daha müsaitim.
Haksızlık bu.
Haksızlık.
Ben sizden önce Şirin Baba oldum.
Büyük Şirin oldum.
Hayır ben oldum. Hayır ben daha akıllıyım, ben, ben olmalıyım.
Ben Bir vururum şimdi.
Şirin Baba ben olmalıyım. Hayır ben daha akıllıyım dedim. Şirin Baba ben olmalıyım.
Neler oluyor? Eğer siz benseniz ben de maymun amcayım.
Sıra bende tembel.
Hayır değil. Sen uzun kulaklı çirkin bir şirinsin.
Oo, olamaz. Güzel yüzüm mahvoldu. Sen de koca kulaklı ve her tarafı kıllı bir şirinsin, tamam mı?
Ne güzel bir gösteri oldu. Bu sihirli yumurta şirinlerimi maymuna çeviriyor ve kimse bana kulak asmıyor. Hepimiz maymuna dönüşmeden buna bir son vermeliyiz.
Bakın ne diyeceğim. Yumurtayı saklayalım da her dileğimizi gerçekleştirsin.
Evet, onu kendimize saklayalım.
Gitmiş. Ha, biz de başka türlü hallederiz.
Ha, merhaba Şirin Baba. Ha, bir tane daha ve e, sen de Şirin Babasın. <laughs>
Burada ne arıyorsun Sakara? Sen bu dünyanın en ahmak ve en sersem şirinisin.
Ha, bana ne oldu böyle?
Haydi şirin diyelim.
Ha, neler oluyor Şirin'e? Ha? Ha? Neden küçüldün? Söyle.
Şirin Baba, Şirin Baba.
Panzehir, panzehir. Burada bir yerlerde olmalı.
Şirin Baba. Ah, ama sen, sen Şirin Baba değilsin. Burada ne yapıyorsun ha? Burada olman Şirin Baba'nın hoşuna gitmeyecek. Hadi git artık buradan, dışarı, dışarı, dışarı. Çabuk.
Hmm. Koca ağzın yumurtası. Hmm. Koca ağız çok mutlu. Şirin yumurtayı geri getirdi.
İn oradan aşağı aptal maymun. Şirin Baba her an geri gelebilir. İn dedim.
Sonunda kıymetimi bilen çıktı.
Şirin Baba gelince gününü görürsün.
Ay.
Aa, Şirin Baba, Şirin Baba ben sandım ki.
Çabuk ol Şirin'e. Daha fazla karışıklık yaratmadan sihirli yumurtayı bulalım.
Au.
O yumurta burada bir yerde olmalı Azman. O, boş ver Azman, onu buldum bile.
Oo, merhaba Şirin Baba.
Ha, merhaba Şirin Baba, merhaba.
Aa, bugün Şirin günü değil mi Şirin Baba?
Şimdi sihirli yumurta nerede?
Aa,
Aa, sana gösterelim. Hadi gösterelim sana.
Gel de sana gösterelim çabuk.
Azman, sihirli yumurtam nihayet. Artık o salak yaratıkların işini bitirmenin vakti geldi bile. <laughs> Önce ne yapalım Azman? Ee, tavada şirine ne dersin, iyi olur mu? <laughs> Bize iki şirin gönder bakalım. Bu da ne? Sana şirin dedim. Bu iğrenç yaratıkları değil.
Kim iğrençmiş?
Yaratık da kim?
Sihirli yumurta, bana güzel birini gönder. <laughs> En büyüğü, yani şirinlerin en büyüğünü istiyorum. <laughs>
Ee, e, bana ne olduğunu söyleyecek kimse yok mu?
Aa, kaç kendini kurtar Azman.
Ee, merhaba <laughs> Şirin Baba, ee, dilerim ki...
Tek kelime etme Sakar. Sihirli yumurta, her şeyin eskisi gibi olmasını istiyorum. Şimdi, bugün olanlardan sonra sadece bir tek dilekte bulunabilirim.
Aa, bu çok güzel. Bir dilek daha.
Çok salakça ve aptalca bir sürü dilekte bulunduğunuz için ben de sihirli yumurtanın yok olmasını ve geri dönmemesini diliyorum, anlaşıldı mı?
Aa!
Evet, işte bu işi de hallettik. Kekli ya da keksiz bugünü asla unutmayacağız.
Bakın ne buldum. E, çok şirince değil mi? <laughs>
Hayır!
Yaşasın! Tekrar dilekte bulunabilirim.
Ay!
Bir yumurta daha. <laughs> Önce ben geldim, o yüzden de ben yapacağım. Hayır, çekilin siz.
<laughs> Kandınız değil mi? <laughs>